Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge Nisa Yerebakan. Bugün seçme Türk masallarını okuyacağız. Resimleyen Mustafa Delioğlu, bugünkü dilini aktaran Adnan Özyalçıner. Kitabımız birinci basımdır. Şimdi okuyacağımız öykü Kahveci Güzeli'dir. Dilerseniz başlayalım. Bir vardı, bir yoktu. Eskiden ülkelerin birinde güçlü kuvvetli bir delikanlı yaşıyordu. Tek derdi iş bulamamasıydı. Gücü kuvveti yerindeydi. Ama kimse onu dinlemiyor, iş için başvurduğu her yerden geri çevriliyordu. Beş parasızdı. Yoksulluğu açlık sınırına gelip dayanmıştı. Ne yapacağını bilmiyordu. Sonunda kendi ülkesini bırakıp belki oralarda iş bulurum umuduyla yaban ellerin yolunu tuttu. Gide gide herkesin işinde gücünde olduğu, mutlu göründüğü bir ülke vardı. Burada da işe girebileceği boş bir yer bulamadı. Nereye başvursa güler yüzle karşılıyorlar, boşalan yere az önce yeni bir işçi aldıklarını söylüyorlardı. İşçilerden ölen ya da hastalanan olursa belki iş bulursun diyorlardı. Koca kentte evsiz barksız, aç açına, ölen ya da hastalanan işçilerden boşalacak yeri beklemek ona göre değildi. Onun hemen işe girip başını sokacak bir yer bulması, yoksulluktan kurtulması gerekiyordu. Kenti bir baştan öteki başına böyle düşüne düşüne dolaşırken eski, küçük bir kahve rast geldi. Kahvede pek kimse yoktu. Kahveci de ocak başında uyuklamaktaydı. Utana sıkıla kapıyı açıp kahveye girdi. Kahvecinin kapının gıcırdışından uyandı. Yeni bir müşteri geldiğini sanarak delikanlının yanına seyirtti. Şöyle otur beyim, kahveni nasıl içersin söyle. Delikanlı kızarıp bozarak, ustam dedi. Beni yanlış anladın. Ben kahve içmeye gelmedim. Kahveci bozuldu. Ya ne için geldin? Yoksa ev sahibi mi gönderdi? Yok yok, o da değil. Beni yanına çırak alır mısın diyecektim. Kahveci güldü. Aa oğlum. Benim etim ne, budum ne? Görüyorsun müşterisi olan bir yer değil ki burası. Günde 10 kahve ya satarım ya satamam.
Onlar da ancak beni geçindirmeye yetiyor. Delikanlı, senin canın sağ olsun dedi. Ben senden para pul istemiyorum. Yalnız şuracıkta başımı sokacak bir yer olsun yeter. Şansımız varsa bol müşteri gelirse bir lokma ekmek de ben yerim. Olmazsa sabreder otururum. Yaşlı kahveci bu sözler karşısında yumuşamıştı. Delikanlıyı kapıdan çevirmek istemedi. Belki de kısmetiyle gelmiştir diye düşünerek nasıl istiyorsan öyle olsun bakalım dedi. Çalışmaya başlayabilirsin. Delikanlı sevincinden neredeyse havaya uçacaktı. Kahveciye binlerce teşekkür etti. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım usta diyerek yanında getirdiği küçük bavulu bir kenara bırakıp kollarını sıvadı. Hemen işe girişti. Yerleri paspasladı, masalarla sandalyelerin tozunu aldı. Ocaktaki bütün kahve fincanlarıyla tabakları sudan geçirdi. Camları sildi. Dükkan pırıl pırıl oldu. Gören eski dükkanın yerine yeni dükkan açılmış sanırdı. Akşam olunca kahveci delikanlıya dükkanın anahtarını verdi. Ben şimdi eve gidiyorum dedi. Sen burada yatarsın. Dükkan sana emanet. Kapıyı kilitlemeyi unutma. Sabah geldiğimde kapıyı bana sen açacaksın. Bunları söyledikten sonra hayırlı akşamlar dileyip ayrıldı. Kahveci evine gittikten sonra delikanlı biraz daha oyalandı. Karanlık iyice bastırıp gece olunca sandalyeleri yan yana koyarak kendine yatacak bir yer yaptı. Yatar yatmaz gündüzün yorgunluğundan olacak hemen uykuya daldı. Gecenin bir vakti kahvecinin kapısı hızlı hızlı çalındı. Delikanlı hemen uyanıp kapıyı açtı. Karşısında uzun sakallı, temiz yüzlü bir adam duruyordu. Yol yorgunu olduğu yüzünden belliydi. Merhaba delikanlı dedi. Uzun yoldan geliyorum. Bana bir kahve yapar mısın? Delikanlı önce adamı içeri buyur etti. Sonra istediğin kahve olsun hemen hazırlarım diyerek ocağın başına geçti. Yolcu ama benim hiç param yok dedi. Delikanlı canın sağ olsun diyerek pişirdiği köpüklü kahveyi yolcuya getirdi. Adam kahveyi höpürdeterek içtikten sonra yolcu yoluna gerek diyerek dükkandan çıkıp karanlığa karıştı. Adam gittikten sonra delikanlı kendi kendine bunda bir iş var ama ne diye söylenerek yatağına yatıp uykuya daldı. Ertesi sabah erkenden kalkıp dükkanı açtı. İçerisini sildi süpürdü. Her şeyi hazır ettikten sonra ustasının gelmesini bekledi. Çok geçmeden ustası geldi. Delikanlı bir şey olmamış gibi gece yarısı olanlardan ustasına tek bir söz etmedi. Birlikte müşterilerin gelmesini beklemeye başladılar. Gün boyunca 5-6 müşteri gelip gitti. Önce akşama ettiler. Akşam olunca dünkü gibi kahveci evine yolladı.
Delikanlı da biraz daha bekleyip dükkanı kapattı. Sonra da kahveci yatağına uzandı. Çok geçmeden derin bir uykuya daldı. Gecenin bir vaktinde kapı yeniden hızlı hızlı çalındı. Delikanlı hemen kalkıp kapıyı açtı. Bu kez karşısında iki yolcu duruyordu. İkisi de yol yorgunu oldukları yüzlerinden belliydi. Delikanlı hiç düşünmeden ikisini de içeri buyur etti. Çabucak kahvelerini pişirdi. Adamlar kahvelerini afiyetle içtikten sonra tek bir söz etmeden dükkandan çıkıp gecenin karanlığına karıştılar. Üçüncü gün de aynı şey oldu. Gecenin bir vaktinde delikanlı uykudayken kahvenin kapısı hızlı hızlı çalındı. Delikanlı hemen kalktı, kapıyı açtı. Bu kez üç kişiye karşılaştı. Hiç düşünmeden üçünü de içeri buyur etti. Üçünün de istediği kahveyi hiç vakit geçirmeden pişirip önlerine koydu. Kim oldukları, nereden geldikleri bilinmeyen bu gece yarısı yolcuları delikanlının güler yüzlülüğüyle konukseverliğinden çok hoşlanmışlardı. Kahvelerini afiyetle içip dükkandan ayrılmadan önce içlerinden biri kahve ocağına doğru gitti. İçlerinden pek az şekerle kahve bulunan kavanoza bakıp "Dilerim kavanozların şekerle kahveyle dolsun," dedi. "Hep artsın, hiç eksilmesin." İkinci yolcu da para çekmecesini göstererek "Müşterin çok olsun, para çekmecen hep dolsun" dileğinde bulundu. Üçüncü delikanlıyı omzunda tutup şöyle söyledi: "Dilerim gücüne güç katılsın, elinde dokunduğun her şey dile gelsin." Bunları söyledikten sonra üçü birden çıkıp gitti. Delikanlı hemen yattı. Gördüklerinin düş mü, gerçek mi olduğuna karar veremeden uyuyakaldı. Sabah erkenden uyandı. Dükkanı açar açmaz müşteriler birer ikişer kahveye gelmeye başladı. Akşama kadar müşterinin biri geldi, biri gitti. Kahve hiç boş kalmadı. Akşama kadar o kadar çok kahve yapılıp içildi. Gene de kavanozlardan ne kahve ne de şeker eksildi. Bunu gören yaşlı kahveci delikanlının uğruna inandı. Onu eskisinden daha çok sevdi. Aradan bir ay geçti geçmedi. Kahvenin ünü daha her yana yayıldı. Delikanlının pişirdiği kahve dillere destan oldu. Onun için ona Kahveci Güzeli adı taktılar. Yaşlı kahveci de epeyce zengin oldu. Kahveci güzelinin de keyfi yerindeydi. Herkes tarafından seviliyor, sayılıyordu. Burada mutluydu ama öte yandan ülkesini özlüyordu. Yurt hasretine daha çok dayanamayacağını anlayınca ülkesine dönmeye karar verdi. Bu isteğini ustasına bildirdi. Adam bunu duyunca çok üzüldü.
Aman oğlum dedi. Sen gidersen ben ne yaparım? Seni hiçbir yere bırakmam. Biz artık etle tırnak gibiyiz. Gel bu sevdadan vazgeç. Ne dediyse, ne kadar yalvarıp yakardıysa delikanlıyı kalmaya razı edemedi. Delikanlı yurdumu göresim geldi diyor, başka bir şey demiyordu. Yaşlı kahveci delikanlının bu isteğine çaresiz razı oldu. Delikanlı da birkaç gün içinde yol hazırlığını tamamladı. Ustası ona yol için güzel bir elbise armağan etti. Ülkesinde bir iş kurup geçinebileceğine karar da para verdi. Kahveci güzeli ile baba oğul gibi sarılışıp ağlaşarak ayrıldılar. Delikanlı ülkesine döner dönmez ilk iş olarak büyük bir kahve açtı. Dört yanı billur aynalarla kaplı güzel bir kahveydi bu. Kahve açıldığı günden başlayarak müşterilerle dolup taşmaya başladı. Birkaç gün içinde kentte bu kahvenin adı duymayan kalmadı. Hele kahveci güzelinin yaptığı kahveyi öve öve bitiremiyorlardı. Hem kahvenin güzelliği kentin zenginlerinin kulağına kadar gitti. Daha önce yüzüne bile bakmayan, ona iş vermeyen zenginler kahveci güzelinin çevresinde dört dönmeye başladılar. Bu kadar en zengin tüccarların biri kahveye geldi. O da zamanında onun yüzüne bakmayan, iş vermeyenlerden biriydi. Bu kez delikanlının boyuna bosuna, gösterişine, güzelliğine hayran kalmıştı. Kahvecinin görkemi onu şaşırtmıştı. Nasıl ederim de bu işe ortak olurum diye düşündü. En kestirme yolu kızını kahveci güzeliyle evlendirmekti. Hemen işe girişti. Delikanlının yanına giderek kendini tanıttı. Benim güzel bir kızım var dedi. Çoktandır ona senin gibi işini bilir, çalışkan, güzel bir koca arıyorum. Şimdi aradığım sen olduğunu gördüm. Eğer istersen kızımı sana başlık parası almadan veririm. Kahveci güzeli daha önce kendisine iş vermeyen, kapısından kovan bu zengin tüccarını hemen tanıdı. İçinden şimdi ocağıma düştün ya, bana bu yeter diyerek adama hay hay dedi. Sizin gibi ünlü bir iş adamının damadı olmaktan başka ne isterim? Kahveci güzelinden bu sözü alan zengin tüccar ertesi gün kızını delikanlıya nikahladı. Kentin en büyük düğün salonunda güzel bir düğün yapıldı. O gece yenildi içildi. Gelinin başından aşağı damatla gelinin babası altınlar saçtı. Düğünde yoksul kimse yoktu ki altınları kapışsın. Ama zenginlerin çocukları yoksullukları aratmadı. Yerdeki bütün altınları onlar topladı. Onlardan gelen gene onlara gitti.
Düğün bittikten sonra gelinle damat odalarına çekildi. Kahveci güzelin elinin dokunduğu her şey dile geliyordu ya, o da hemen gelinin ağzına eliyle dokundu. Ey ağız, bu kızı kime sevdiğini söyle bana. Aynı anda kızın dudakları kendiliğinden kıpırdayarak kız elinde olmadan cevap verdi. Ben amcamın oğlunu seviyorum. Onun sevgilisiyim. Delikanlı kızı alıp hemen babasının evine götürdü. Ben bu kızı istemem. Onun başka sevgilisi varmış. Ona verin dedi. Bir süre sonra başka bir zenginin kızıyla evlendi. Onu da ertesi gün babasının evine geri göndermek zorunda kaldı. Üçüncü kez bir zenginin kızını alıp onu ötekiler gibi babalarının evine gönderince kentin ileri gelenlerin aralarında toplanıp kahveci güzelinden bunun intikamını almaya karar verdiler. Kahveci güzelini bir toplantıya çağırıp ondan nedir bu yaptığın? Bizim tertemiz, namuslu kızlarımız senin eğlencen mi? Diye hesap sordular. Kahveci güzeli onların bu sözlerine gülümseyerek karşılık verdi. Benim bir suçum yok. Onların hepsinin başka sevgilileri var. İlk evlendiğim kızın büyük bir iş adamı olan babası kızdı. Sen nereden biliyorsun bunları diye kim söyledi? İlk gecemizde kızınız kendi ağzıyla söyledi. İnanmıyorsanız hem onu hem ötekileri buraya çağıralım. Sizin önünüzde kendi ağızlarıyla söylesinler. Adamlar kafa kafaya verip düşündüler. Kızlarını birer birer arabayla topladılar, getirttiler. Kahveci güzeli babalarının gözlerinin önünde kızların ağızlarına dokunup hepsini teker teker söyletti. Kimin amcasının oğlu sevgilisi olmuştu, kimin bitişik köşkün delikanlı oğlu, kimi de bakkalın yakışıklı çırağı. Kentin ileri gelen zengin tüccarları bu işe çok kızdılar. Kahveci güzeline çıkıştılar. Sen bizi kandırıyorsun, kızlarıma iftira atıyorsun. Bunların hepsi uydurma, onlara sihir yapıyorsun. Kahveci güzeli gülümseyerek, siz bana inanmıyorsunuz öyle mi? İsterseniz siz de ağızlarınıza dokunup zengin olmak için ne dolaplar çevirdiğinizi söyleteyim. Vaktiyle beni işe almamak için ne yalanlar kıvırdığınızı bir bir ortaya dökmemi ister misiniz? Hepsi birden aman aman istemez vazgeçtik diye bağırıştılar. Her biri kahveci güzeline birer kese altın verip al bunları da buradan git dediler. Bundan sonra ne sen bizi gör ne de biz seni.
Kahveci Güzeli paraları aldıktan sonra kentte durmadı. Kent dışına çıktı. Bir gün kırda gezerken kızıyla birlikte koyun güden bir çobanla karşılaştı. Kız şimdiye kadar gördüğü bütün kızlardan güzeldi. Kıza sevdalandı. Kız da ondan hoşlanmıştı. Babasından kızıyla evlenmek için izin istedi. Çoban buna razı oldu. Kahveci Güzeli zenginlerin verdiği altınları güzel bir çiftlik kurdu. Ortasında bir köşk yaptırdı. Çobanı da çiftliğin başına kahya yaptı. Hep birlikte ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşam sürdüler. Evet arkadaşlar, bugünlük hikayemiz de bu kadar. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.